Merhabalar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Astroloji konuşmaya devam ediyoruz. Evet, disiplinli otoriter oğlaklar burada mı? Bugün oğlakları konuşuyoruz. Eğer bir yıldız haritasında yükselen burç olarak oğlak var ise, oğlaklar genelde kısa ve orta boylulardır. Genellikle gözleriyle dikkat çekerler. Gözleri büyük, kocaman, siyah ya da kahverengi olabilir. Burunlar genelde kısa ya da uzun olabilir. E, boyun dar ve kısadır. Genelde ince yapılı insanlardır. İncedir, zayıflardır. E, ve aynı zamanda e, elmacık kemikleri çok belirgindir. Yüz hatları genelde oğlakların çok düzgündür. Yine yükselen burç olarak bir oğlak bir yıldız haritasında yükseliyor ise bunlar son derece otoriter, kafalı, olayları iyi analiz edebilen, istediklerini kimseye belli etmeden istediklerine sahip olan, kavuşabilen, yapabilen, sabırlı, sebatlı, inatçı, son derece inatçılardır oğlak gibi. Ee, ve gayesine erişmek için pek az şeyle yetinebilen, herkese güvenemeyen, şüpheci, yapılan kötülük ve iyilikleri asla unutmayan ve sonunda intikamını bir şekilde fırsatını bulduğunda alan tiplerdir. Evet, oğlaklar maalesef zor tiplerdir. Çok disiplinlidirler, çok iş odaklıdırlar, işkoliklerdir. Çalışmayı çok severler. Bir işi oğlaklara verin, arkasını asla kollamazsınız ve o işi sonuçlandırana kadar uğraşır ve en iyi şekilde oğlaklar o işi yaparlar. Çok disiplinlidirler. Aynı zamanda oğlaklar e, maddiyata da çok önem verirler. Kısa yoldan para nasıl kazanabilir? Bunların yollarını araştırırlar ve kısa sürede paraya sahip olmak için uğraşırlar. Oğlak Burcu kendisine yapılan bir yanlışı, bir hatayı ya da bir kötülüğü asla unutmaz ama fırsatı geldiğinde o kişiye bunun cevabını mutlaka verir. Altında kesinlikle kalmaz. Terbiyeli, nazik, ağırbaşlı, seve seve para harcayabilen, E, güvendiği dostlar için seve seve para harcayan, aslında tutumlu, maddiyata önem veren insanlardır. Fakat sevdiği insanlar için hiçbir şekilde para harcamaktan kaçınmaz ve onlar için ve kendisi için para harcar ama normalde çok tutumludur ve para kazanma yollarını bilir ve parayı tutmayı da bilir, e, kazanç yollarını da bilir, para nasıl artırılır bunu da e, bilir ve e, oğlaklardan çok fazla hesap işiyle uğraşan ve yöneticiler çıkar. Çünkü çok otoritesi olan bir burçtur. Kişileri yönetmeyi sever. Asla kendisinin yönetilmesine çok